Vakte izzet, arza fazilet bahşeden hicretin ikinci yılında bayram oldu Ramazan-ı Şerif'in nihayeti. Oruçla ferahlayan sinelere fıtırla bayram verdi Cenab-ı Allah o sene. O yılın şevvaline seher vakti bir hurma yiyerek başladı Hazreti Ahmed-i Mahmud Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Musallaya varıp bayram namazı kıldırdı. Alini ve ashabını selamladı muhabbetle. Medine tekbirlerle bir kere daha münevver oldu o sabah. O gün hoş kokular sürdü, güzel elbiseler giydi, İslam'ı şuhud ile idrak eden ashab-ı güzin hazeratı. Alemi İslam, sadra şifa, sineye safa Ramazan bayramıyla müşerref o gün bugündür. Yedi iklim, dört bucak, bin diyar, bin bir fıtrat. Cümle Ademoğlu, ibadete medyun olan bayramı gördü İslam ile. Şu dar-ı fenada yalnızca dokuz Ramazan bayramı geçirdi Fahri Alem Efendimiz aleyhisselam. Dokuz bayramla değişti cihanın bayram idraki. Peki ya biz? Kaç bayram gördük şu fani alemde? Kaç bayram daha fırsat buluruz bayram etmeye? Cenab-ı Allah nurunda, ilminde, feyzinde daim eylesin. Bayramımız mübarek olsun. İfa Derneği.